Bayram, bak oğlum, şu onca işin arasında bir de evimizi yıkmaya kalkarlarsa onların dünyalarını başlarına geçiririm. Ben kimseye boyun eğmem. Hak bizimse kimse elimizden alamaz.
Ana, ben de isterim dik durmayı. Ama işte şu muhtar, şu Haceli hepsi bir olmuş üstümüze geliyorlar. Bize köyde nefes aldırmazlar. Kavga büyürse çoluğa çocuğa yazık olur.
Bre oğul, korkuyla bir şey olmaz. Hacı de kimmiş? Kaç yılan soktu da böyle kıvrak konuşur. Gerekirse o evi yapacağız. Haklıyız biz.
Ana, haklısın da. Bu köyün adamları boş durmaz, muhtarın adamları. Köyün ortası yangın yerine döner.
Dönerse dönsün Bayram. Gerekirse ekmeğimizi taştan çıkarırız. Sen er kişi gibi dur, gerisini ana halleder.
Ne mi karşıma çıktın bre çocuk? Bu tarlayı sen mi ekeceksin, ben mi karar vereyim?
Bu topraklarda benim de alın terim var. Ben aç bırakmaya hakkın yok.
Sen kimsin de bana hak diyorsun? Ben konuşurum, sen yaparsın.
Artık değil, senden korkmuyorum.
Senin gibi inatçı bu çocuktan adam olmaz. Bu halk benim sözümü dinler.
Benden çaldığından hesabını tek tek senden soracağım. Sen efendi olacaksın diye biz aç kalamayız.
Senin işin bitti Mehmet. Bu köy sana artık dar gelir.
O zaman da Allah geniştir. Yine de gelir bulurum seni.
Senin yüzünden köyde düzen kalmadı. Bu halk bana muhtaç.
Halk senin sözünü korkudan biliyordu. Artık korku bitti.
Benimle uğraşanın sonu kötü olur.
Senin uğraşandan sonra zaten kötüydü. Hiçbir şey değişmedi. Değişen tek şart yalnız olmadıklarıdır.
Beni öldüremezsin Mehmet. Ben olmazsam bu insanlar aç kalır.
Asıl sen olmazsan bu insanlar özgür kalır.
Henüz 9 yaşındaydım köklerimden koparılıp bilmediğim diyarlara savrulduğumda. Sahi ben kimdim? Nereye aittim? Dilber, gönül alan, güzel olan. Bu halimle mi gönül alacaktım?
Dilber. Korkma Dilber. Bir süre burada durmanı istiyorum. Çünkü yüzündeki ifadeyi kaybetmeden senin bir resmini yapmak istiyorum. Biraz daha dayanabilir misin? Şu anki halin çok güzel. Sakın bozma.
Emredersiniz efendim.
Bana efendim deme. Seni böyle görünce içim yanıyor.
Benim bir yerim yok efendim. Kader beni nereye atarsa oradayım.
Kaderin seni sürüklemesine razı değilim Dilber.
Ben bir cariyeyim, siz de efendisiniz.
Ana! Ben geldim ana! Ana!
Salih, oğlum, canım oğlum benim, Salih. Koluna ne oldu?
Aman be ana! Geldiğime şükret sen. Hey bire! Ben Çolak Salih. Bir kolum yok ama yüreğim var hamdolsun. Şu gavurun üstüne yürümeye gelince on kolu olup da bir adım atamayanlardan değilim. Bizim Akşehir'in yiğitleri neredeyse ben de oradayım. Küçük ağanın dedikleri boşa gitmez. Biz de elimizden ne gelirse yaparız. Bu memleket sahipsiz değil bire. Herkes korkudan sinmiş duruyor. Ben korkmam. Bir kolum gitmiş ne olmuş? Giden kolum değil, gavurun zulmüne karşı öfkemdir asıl. Yeter ki milletimiz bir olsun, düşmanlar dayanamayıp kaçar.
Evlat, şu memleket sahipsiz değil. Bir tarafta işgal kuvvetlerinin hoyratlığı, diğer tarafta kendi öz evlatlarımızın gafleti. Lakin bilmek gerekir ki milletimiz ne zamanki birlik olur, o vakit önünde duracak hiçbir kuvvet yoktur. Ben buraya İstanbul'un karmaşıklığından, kargaşasından kaçıp geldim sanıyordum. Ama anladım ki insan nereye giderse gitsin, vatanın derdi gönlünden çıkmıyor. Küçük ağanın cesaretini gördükçe içim umutla doluyor. İşte bu vatanı kurtaracak o gençlerin imanıdır.
Sana sürekli bir şeyler anlatıyorum ve sen sürekli unutuyorsun.
Tavşanları hatırlıyorum ama.
Tavşanların canı cehenneme Leni. Hatırladığın tek lanet şey bu.
Yok, izin belgemi kaybettim galiba.
Sen de değil de onlar. İkisi de bende. İzin belgesi sadece değil.
Ben bu olduğunu sanıyordum.
Ben de cebimden ne çıkardın öyle Leni?
Cebimde bir şey yoktu George.
Cebinde olmadığını biliyorum. Çünkü elinde.
Bu benim farem. Ama bunu öldürmedim George. Bulduğumda ölmüştü.
Tamam, ver onu bana.
George, bende kalamaz mı?
Ölü fareyi ne yapacaksın dedim. Ver dedim sana.
Ama ben yürürken parmaklarımla okşuyorum George.
Benimle yürürken fare falan okşamayacaksın. Onu veriyor musun yoksa kafanı mı patlatayım? Ver şunu. Koca adamsın. Hala bebek gibi ağlıyorsun Leni. Bunu sana kötülük olsun diye yapmadım. Fare kokmaya başlamıştı. Yeni bir tane bul, canlı bir tane bul. Taşımana izin vereyim.
Ama ben başka fare istemiyorum. Onu istiyorum.
Ah bu hayat. Nesi varmış bu hayatın? İnsana rahat vermiyor. Başını derde sokuyor. Şöyle yatıp uyuyabilsem hiç kalkmadan. Yiyorum, içiyorum, uyuyorum, geziyorum. Ve birden sıkılıyorum, bir boşluk duyuyorum. Ne yapayım ben bu koşturmayı? Hayatın kendisi yoruyor beni. Yarın, yarın düşünürüm. Çalışmak mı? Ama ne için? Yaşamak için mi? Ben zaten yaşıyorum.
Evet, alalım. Ali Metin KAZANCI Rize Lisesi ekibini. Esra Hocam ve Sevim Hocam'la beraber. Buyurun. Şöyle ön tarafa doğru. Gençler, gençler. Ön tarafa doğru gelin. Evet. Hocam. Sevim Hocam burada mı? Evet, gelin hocam. Hemen fotoğraf alıyoruz okulla beraber. Buyurun. Karşıda çekiyor arkadaşlar. Evet, Ali Metin KAZANCI Rize Lisesi. Teşekkür ediyoruz. Emeklerine sağlık. Onları uğurluyoruz.